Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Uras. Arkada bir tane arkadaşımız kolay bir çeker misin dedi. Ben çektim arkadaşlar. Tam olmadı. Oyundan attı arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntı yaşandı işte, oyundan attı. O yüzden ben bu kadar geldim arkadaşlar. İşte söylediğimi tekrar şurada söyleyeceğim. Ben nerede kalmıştım en son? Neyse ben konuma gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Beni linçleyen, kötü yorum yapan hiçbirisi umurumda değil arkadaşlar lan. E ben de nasıl... Ne? Dur bir dakika. Ne? Nasıl yaptı lan onu? Neyse arkadaşlar. İşte böyle ne diyordum en son? Kötü yorum yapan, linçleyenler. Onlar hiç umurumda değil arkadaşlar. Ben yolumdayım, düz gidiyorum. Hiç umurumda değil arkadaşlar. Ben genelde shorts çekmek istiyorum ama çekiyorum aslında. Neden shorts çekmek istiyorum? Çünkü böyle uzun videolar yaptığım için, bir de benim kalitem düşük. Yani güzel bir YouTuber değilim. O yüzden pek izlenmiyor bunlar ama yaptığım videoda arkadaşlar ben eski, neyse anlatayım bunu. Yaptığım videoda 287 görüntülenme ve birkaç abone kazanmıştım. Abone olanlar için çok teşekkür ediyorum. Ben yani eskiden neden soruyorsanız, neden eskiden uzun video falan çekmiyordunuz? Annemin telefonundaydı. Şimdi bunu bilgisayarım, aman bilgisayarım diyorum. Tabletime geçirdim bu hesabı. O yüzden ne bileyim işte. Artık daha uzun videolar gelecek. Oğlum bu nasıl bir şey? Yumurtaya benziyor. Az önce arkadaşlar neredeydi? Neredeydi lan o? Heh. Yani yok o değilmiş. İşte başlangıçta görmüşsünüzdür, Amerika bayrağı vardı. Beni atmadan önce onu güzelce bir ezmiştim. Bir tane bildiğiniz futbol oyunu varsa onu da söyleyebilirsiniz. Onu da çekeriz. Yani sıkıntı yok. No problem. No problem. Evet. Doğru mu? Yeniden doğuş. Aşamaya atla kaç Robux? Ya kolayda da aşamaya atlayacak olan varsa ne bileyim yani. Geç buradan easy'ce. Oyunun adı gerçekten kolay obi. Öyle yazdım. Bu çıktı. Gerçekten kolay obi. Eğer oynamak istiyorsanız tabii söyleyeyim dedim. Yorumlarda yazarım adını. Tabii birisi isterse.
Evet, böyle geçiyorum. Yorumlara şey yazacağım arkadaşlar. Video nasıl olmuş? Ve kesin birisi çok kötü falan diyecek. Adım kadar eminim. Bunlar linçleyenler ve onları hiç takmıyorum. İzleme o zaman derim. Başka bir şey derim. Arkadaşlar kısa bir shorts videosu yapacağım bundan sonra. Arkadaşımın kanalı var bir tane. Ona abone olursanız sevinirim. O da kendini geliştirmeye çalışıyor. 51 abonesi var. Neden düştüm şimdi? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Koş. Koş. Allah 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 Allah. Ya! A geçirdi. Easy falan dedik. Gözümü kaşıyordum. Bak yanlış anlamayın, göz. Bu ne lan? Aa gidiyormuş. Allah. Allahu Ekber. Mavi cımbırtık. Lazer. Oh easy. Bu da yeşil cımbırtık. Lazer. Cımbırtık ne bilmiyorum arkadaşlar. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Dur lan. Alo. Sesim geliyor mu? Hah, geldi galiba sesim. Bir şeye bakmak istiyorum. Okey. Gene sonda ölürsem yani sonda ölmem. Oh. Gidiyordum ama gene neyse. Neyse. Bu ne lan? Ya insan bir hızlandırıcı koyar. Evet. Tamam. Burası biraz zormuş arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum. Kendimize geldik ve başladık bile. Diyor muyum acaba? Oh, burayı da geçtik. Arkadaşlar az kalmış. Vallahi çok az kalmış. Bu gökkuşağı yolu gene bir yerde görmüştük. Ama ben şuradan gideceğim. Oh düşüyordum. Ama düşmedim. Ve arkadaşlar hem videomuzun Hem de oyunumuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar, video çok kısa oldu. Oyunun yarısını ben oyundan attı. O yüzden çok özür dilerim. Aa, ne oldu lan? Dur bir dakika. Dur, vey vey vey. Aga, benim maskemin neden rengi yok? Burada içime bakmak isterseniz. Ya bir görse. Heh, böyle normal klasik yüz takıyorum. Ne, devam mı ediyor? Oha. Ah, sorry bro. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bunu iyi ki atmış çünkü daha uzun sürecek. <clears throat> Daha aga. Ben de bitti diyorum. Kapanışa hazırlanıyorum. Ne kadar değişeyim. Önyargılı davrandım. Ben bitti sanmıştım. Şu an şey olsaydı video 20 dakika olmuştu. Ve kesin bunu da kimse izlemeyecekti arkadaşlar. Burayı gene görmüştük. Bu videoda mıydı yoksa önceki attığı videoda mıydı bilmiyorum. Tamam. Arkadaşlar ya, Sacha Boey gitti. Galatasaraylıyım. Zaten adımdan anlaşılıyordur. Sacha Boey keşke gitmeseydi. Ama arkadaşlar, 1 milyon aldığımız oyuncuyu 32 milyona sattık. 31 neyse, 31 milyon kar ettik. 31 milyon euro. İyi ki dolar değil. Pembik pembik. Pembik pembik de hayır yok. Morluk morluk bu da yok. Allahu Ekber. Şu an zıp zıp öldüğümde zıplayarak öldüğüm için böyle takılı kaldı. Orada. Okey. Burada. Okey. Bunun geçmesi için şu tarafa bir basıyoruz. Sonra geliyor oluyor Roblox simgesine. Sonra oradan geri çıkıyoruz, işte oluyor. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Top, dip, top, top. Ay. Bakın gene oldu. Hop, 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 hop. Sonunda düştüm. İnanamıyorum. No way. Hop, hop. Hız bobini, yer çekimi bobini, radyo, gökkuşağılı, yakalamaca, yakalamak, yakalamak, yakalamak. Yakalamak kanca ya. Ne alaka? Ne alaka, ne alaka? Yakalamak kanca.
Buradan geçeceğim. Çünkü tembeller böyle yapmaz. Lan! Ne oldu? Havuz vardı. Ne havuzu be kardeş. Hayalimiz bile gerçekleşmiyor. Burada neden çubuk var? Hem de dimdik. Ah! Allah'ım. Yeşili sevmem. Zaten sevmem. Bunu severim. Bunu severim. Bunu sevmem. Bunu sevmem. Bence sondakiler sevmeliydim. Parkurun bitmesine ne kadar kaldı? Yuh, daha var var var. Mobizen olsaydı şu an durdurur. Biraz, biraz yapardım. Ama işte Mobizen değil yüklü. Biraz hızlı yapmam lazım. Video çok oluyor. Gel şuna. Heh, ölmemem lazım arkadaşlar. Bu ne kardeşim? Kardeşim bu ne? Kardeşim bu ne kardeşim? Arkadaşlar son bölümdeyiz. İşte bu, işte bu, işte bu. Oye, oye, oye. Bitiyor. Hop son sahneler. Afk mı lan bu? Galiba. Yo değil afk. Beni geçebileceğini sanıyor. Hey hey hey. Sen beni geçmek nerede? Geçememek nerede? Geçememek burada. Geçmek gitti. Abo. Bak çocuk bekliyor orada. Bak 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 ileride bakon bekliyor. Hatta iki tane bakon bekliyor. Geldim ha dostlar. Geldim geldim. Bu çocuğu geçtim ha ha ha. Sen kazandın. Wow falan. Oh. Oh mis mis. Ay sıcak oldu biraz. Bu ne? Bilmiyorum. Bu ne? Lan kırmızı oldum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şapkalar falan var. Vay kafamda bunun ne işi var? Neyse speed 1, speed 2, speed 3. Allahu Ekber. Tövbe. Türk var. Neyse.
İstediğim şeyi alacağım. Radyo istemiyorum. <laughs> Aslında bunlar istemiyorum. Arkadaşlar nasıl durdu? Çok iyi değil mi? Lan bu ne? Topuk topuk. Top top. Allah! Foto foto fito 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 fito. O çocuğun neden uçtuğunu anladım ben. Buradan kesin gökkuşağı yolunu falan aldı. Ya da başka bir şey bilmiyorum. Ben de gökkuşağı yolunu aldı. Evet arkadaşlar, böyle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İşte o takipçi mi bilmiyorum. Onun için çektim bu videoyu. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum ve bye. Woo!